Ekonomiyi tetikleyen ikinci büyük problemimiz de sığınmacı ve kaçaklar. Sığınmacı ve kaçaklar şehirde öyle bir duruma geldi ki vatandaşlarımız burada gidiyor, normal dükkanını açıyor, vergisini veriyor, S G K çalışanını çalıştırıyor, getiriyor belediye emlak vergisinden tut her şeyini veriyor. Ama sığınmacı ve kaçaklar kendi herhangi bir şey yapmadan, herhangi bir şeye tabi olmadan gidiyor sarrafını açıyor, bakkalını açıyor, her şeyini açıyor ve garip bir şekilde ne vergisini veriyor ne S G K'lı kişi çalıştırıyor. Hatta şunu bile diyebiliyorlar: biz Türk çalıştırmıyoruz. Buradaki esas problem şu: kim ev sahibi, kim misafir? Misafirliğin kısası makbuldür, bu misafirlikse. Geçen bir video izledim, Suriye'de her şey normal. Adamlar ne güzel tatilini yapıyor, düğününü yapıyor, her şeyini yapıyor. Ama buraya geldiğimiz zaman biz diyoruz ki bunlar muhacir ensar. Bu ülkede bin dokuz yüzlü yılların başında ne oldu? Bir kurtuluş savaşı oldu. Hangi Türk milletine sahip unsurlar bu ülkeyi terk etti? Hepsi alnın teriyle savaştı. Öleceğini bile bile savaştılar. Bizim Kurtuluş Savaşı'nda binlerce şehitimiz var. Bunu biz niye verdik? Kendi vatanımızı korumak için verdik. Siz nasıl bir vatanınızı koruyorsunuz da vatanınızı burada koruyorsunuz? Gidin orada koruyun. Ama orada savaş da yok artık. Savaşın olmadığı bir toplumda bizim AK Parti hükümeti burada bunları bizim başımıza resmen bela ettiler. Bu nasıl bir bela olacak onu da söyleyeyim. Suç oranı en fazla nerede? Bu mahallelerde. Sahabiye, Argıncık, Fatih, Küçük Ali, buralara bir gidin ya. Eğer o kadar çok Suriyeli sığınmacıları ve kaçakları çok seviyorsanız alın evinize birer tane. Alın. Biz razıyız. Hem evinize almıyorsunuz hem bize komşu yapıyorsunuz. Gelin kendiniz komşu olun. Sayın belediye başkanları, gelin kendiniz komşu olun. Ya orada binlerce Arapça tabela var. Biz Arapçaya karşı değiliz. Benim gencim gidecek Suriye'de, Afrin'de onların vatanını korumak için şehit olacak. Sen geleceksin burada keyfe keder iş yapacaksın. Vergi vermeyeceksin. S G K çalıştıran çalışmıyor. Bir de Türk çalıştırmıyoruz diyeceksin. Bu nasıl bir hadsizlik? Sen kimsin ki beni vatanımdan kovuyorsun? Sen kimsin ki beni çalıştırmıyorsun orada? Diyebilmemiz gerekiyor. Ya bir gelin kapatın arkadaş. Bunlar vergi vermiyor. Buradaki en ufak esnafa diyorsunuz ki buraya tabura atamazsınız. Bas cezayı zabıtayla esnaflara zulmediyorsunuz. Suriyeliler gelince ya kendi vatanımızda var ya üvey evlatız. Besleme gibiyiz ya arkadaş.